Evet, sansürün hatıra fotoğrafını çektirdiler. Şu anda da görüyorsunuz Vol'da. Ee, sanki pek çok konuyu halletmişler gibi. Bugün ana haberde de sevgili Selçuk Tepeli de söyledi. İşsizliğe çare buldular. E, E Y T'liye çare buldular. Emeklinin maaşına çare, çare buldular. Bu gülümseme herhalde ondan. Ama sansür, işte sansürü hallettiler. Onun gülümsemesi.
Cumhurbaşkanı'na yönelik bir fotoğraf gibi duruyor daha çok.
Tabii Cumhurbaşkanı'na da mesaj.
Yani biz
Hallettik Sayın
Ya bu, bu neyin
oraya mesaj hallettik.
Cumhurbaşkanı. Tabii.
fotoğrafı biliyor musunuz? Şu fotoğraf.
Hallettik Sayın.
Yani yüzlerindeki ifadeye bakın. Sanki Afrika'da safariye çıkmışlar, aslanı vurmuşlar. Ayaklarını da böyle hani batılı avcılar gibi aslanın kafasına koymuşlar.
Aslan biz mi oluyoruz?
Zafer fotoğrafı çektiriyorlar.
Maalesef.
Aslan, aslan gazeteciler mi oluyor?
İnsan, insan bakarken utanıyor bu fotoğrafa ya.
Rezalet.
Bu fotoğrafa insan bakarken utanıyor.
Rezalet.
Aslan biz oluyoruz galiba, değil mi?
Evet.
Evet.
Gazeteciler.
E tabii. O baktığında öyle sosyal medya, gazeteciler. Seçim öncesi milleti susturma operasyonu mu Nevşin?
Ee, öyle yorumlanıyor. Bir te detayı söyleyeyim. E, diyor ya işte AK Parti milletvekili bir tane Amerikalılarla görüştük. Bir bakan yardımcısı işte geldi falan diye. Aynı bakan yardımcısı İstanbul'da yalnız basın yayın örgütleriyle de görüştü. Sendikalarla falan da görüşüldü. Yalnız hiç de öyle ya, benim aldığım bilgi aa ne güzel Amerika'daki yasanın aynısı falan diye konuşulmamış basın yayın örgütleriyle.
Ben baktım Amerika'daki yasaya. Hiç öyle bir...
Hayır değil ya, şeyde Almanya örneğini veriyorlar. Tabii ki orayla da aynı değil. Hayır şunu demek istiyorum. Çok beğendiler, yasamızın aynısı dediler diyorlar. Bir dezenformasyon yapıyorlar benim anladığım kadarıyla. Çünkü hiç de böyle denmemiş yani.
Vallahi daha daha açık söyleyelim.
Gayet herkes bu ne ya Rabbim tövbe estağfurullah diye bakıyor.
Dezenformasyon değil, açık yalan. Yani söyledikleri açık yalan.
Yani evet işte evet evet yani bakan yardımcısı bir şey verdikleri doğru fakat aynı bakan yardımcısı basın yayın örgütleri de görüştü.
Böyle bir şey yok yani.
Yani Allah hepinize kolaylık versin bu yasayla denmiş benim öğrendiğim kadarıyla. Şimdi tabii dijital medyada özellikle içerik üretenler için benim gibi değil mi Murat Bey gibi biz de ne yapacağız bize nasıl dokunacak diye bir yandan bakıyoruz, işin içine bir şey koymuşlar. Hani böyle ne derler belki iyi bir şey. E, internet habercilerine eskiden basın kartı verilmiyordu. Şimdi basın kartı alabilecek internet habercileri. Fakat tabii orada da muğlaklıklar var. Biraz uygulamada göreceğiz. İşte internet sitem varsa gidip İletişim Başkanlığı'na kaydolacaksın. Tamam, onu da İletişim Başkanlığı uhdesine ve kontrolünü alıyor böylelikle. Basın kartı alabileceksin. Her hep yirmi dokuzuncu maddeye odaklanıyoruz. Onu da açarız ama ben başka bir şeyin altını çizmek istiyorum. Asıl B T K'ya verilen genişletilmiş yetkiler çok daha çarpıcı. İşte bu mesajlaşma servislerinden, işte başka türlü e, sosyal medya sitelerinden e, kullanıcıların özel bilgilerini saklamasını ve istenmesi halinde B T K ile paylaşılmasını istiyor. Yani sen, evet ben size ne yazdım diyelim bizim e, grubumuzda, WhatsApp grubunda ne yazdık?
Yaz, yazışmaları talep edecek, o da vermek zorunda kalacak, evet.
Ver bana kardeşim derse verecek. Bunun uygulaması yok dünyada.
Böyle bir şey, böyle bir uygulama yok yani, yapılmış değil. Bir de tabii bu zaman daha önce eski yasayla şey istemişlerdi. Bu sosyal medya sitelerinin e, Türkiye'de temsilci bulundurmasını istemişlerdi. Sosyal medya siteleri de biraz hani etrafından dolandırıp işte burada küçük bir ofis açtılar. İşte bir avukatlık ofisiyle anlaştı pek çoğu bu şey sansüre girmemek için. Diyor ki yok böyle olmaz. Hem Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olacak temsilciniz hem de burada oturuyor olacak.
Hı hı.
Burada ofisi olacak. Öyle bir kişi gösterip kaçamazsınız. İstediğim zaman da ben bilgi vereceksin diyor aslında.
Hı hı.
Bu kısmı belki daha da kritik.
Hı.
yirmi dokuzuncu maddeyi de
Vermezsen ne yapacak?
Şimdi yirmi dokuza gelelim Deniz.
açarız. Vermezse kapatacak.
Şimdi, şimdi bak yirmi dokuzda çok ucu açık dedik ya az önce. Halk arasında endişe, korku ve panik yaratmak e, saikiyle gerçeğe aykırı bir bilgiyi alenen yayan kimse bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası ile cezalandırır. Her şeyi bunun içine koyabilirsin.
Tabii tabii. Çok muğlak bir ifade. Ama tabii bu şöyle olacak. Yani e, AK Parti'nin AK Parti döneminde avukatlıktan geçmiş, işte siyasi referansla hakim savcı olmuş insanlar ona göre davranacak. Sayın Cumhurbaşkanı çıkacak, diyecek ki bunlar camilerimizi yaktılar. Bundan daha büyük bir dezenformasyon olur mu? Bir kesimi, halkın bir kesimini gösterecek. Bunlar camilerimizi yaktılar diyecek. Yani halkın kutsallarına saldırdılar diyecek. Halkın geri kalan kısmını da onları hedef haline getirmesine neden olacak. Ama bu dezenformasyon sayılmayacak. Ama işte şöyle bir bilgi mesela, enflasyon e, ya da bir yolsuzluk tespit ettin. Bir yolsuzluğu ortaya çıkardın. Twitter'da onun belgelerini paylaştın. Anında işte bu dezenformasyondur, bu belge şöyledir, böyledir diye erişim engeli getirecek, içerik çıkartma cezası getirecek.
Hapis cezası verecek bir üç yıl.
Paylaşana da üç yıla kadar hapis cezası verecek. Yani gazetecilik faaliyetini, şimdi zaten konvansiyonel medya, yani gazeteleri, televizyonları büyük ölçüde basın ilan kurumuyla, RTÜK'le vesaire denetim altına almışlardı. E zaten yüzde seksen beşi hükümetin e, yanında yer alıyor medyanın Türkiye'de. İşte ama özgür bir alan vardı görece, sosyal medyaydı. Orayı da bununla, bu yasayla kontrol altına alıyorlar. Onun dışındaki bütün şeyler e, işte hani gerçekten hiçbir önemi olmayan düzenlemeler. O kırk iki maddeye bakıyorsunuz. Zaten basın yasasında olan e, basın kartıyla ilgili düzenlemeler vesaire falan hepsi var. Orada da bir takım makyajlar var. E, Vesaire vesaire. Ama netice itibariyle bir de şöyle bir dezenformasyonları da var. Bu efendim dünyada en iyi standartlarda şeymiş. Avrupa'da, Almanya'da da böyleymiş. Oradan örnek almışlar falan. Ben hepsine tek tek baktım. Hiçbirinde hapis cezası yok. Bir tek Yunanistan'da var.
Dezenformasyon nedeniyle hapis cezası. Onu da bu aşı karşıtlığıyla ve pandemi sırasındaki o dezenformasyon şeyleri için kullanmışlar. Onun dışı,
Halk sağlığını doğrudan
Ben
evet, halk sağlığını ilgilendirdiği.
ilgilendiren bir şey.
Onun dışında mesela İsveç'in ceza kanununda var. Orada nefret suçlarıyla mücadele için var. Yani ırkçılıkla mücadele için var. Öyle basın özgürlüğünü falan kısıtlamak için değil. Irkçılıkla mücadele için, nefret suçuyla ilgili.
araya girip söyleyip bir ülkede var yalnız. Onu atlamışsın herhalde. Bazı ülkelere bakmışsın, bazen
Bugün T R T Haber'de vardı, Singapur'da varmış.
Uganda'da da var Denizciğim. <laughs> Geçti bugün, yasa geçti. Ee, nefret söylemi içeriyorsa, yanlış ve kötü niyetli bilgi paylaşıyorsanız, biriyle alay ediyorsanız, küçük düşürüyorsanız diye ifadeler var.
Deniz, Deniz onu yapıyor mesela.
Çok muğlak. on yıl.
Uganda gibi bir ülkeyi saymıyorsun yani burada.
on yıl hapis cezası var. Evet. Ya saymıyorsun, Uganda'da var.
Yo, gelecektim oraya, o acele etti.
Ha gelecek miydin? Tamam.
Gelecektim çünkü <laughs> bugün e, programa hazırlanırken te, televizyonda gördüm, T R T Haber'de üç dakikalık falan bir haber vardı. Şey, Singapur'da e, yanlış bilgiye, dezenformasyona hapis cezası var diye T R T, devletin televizyonu, e, Singapur propagandası yaptı.
Ama ama şöyle bir şey oldu. Hüseyin Yayman, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Dijital Mecralar Komisyonu Başkanı, Hatay Milletvekili AK Parti'nin, e, yüreğimizi ferahlattı. Dedi ki biz bunu dünya yasalarına bakarak ve dünya örnek alacak bunu dedi. Yani bütün dünyada bizi takip edecek burada dedi. Yani ne demek lazım
İşte Uganda'yı kastetti.
Ben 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 birkaç tane örnek vereyim.
bilmiyorum.
Bunlar örnek verdiği için. Fransa çevrim içi nefret söylemiyle mücadele yasası var. Çevrim içi dediği internet yani. Orada yanlış veya yanıltıcı bilgiyi yayan kişileri herhangi bir cezai soruşturmaya, kovuşturmaya tabi olmasına dair hiçbir hüküm yok. Yani şey yok, hapis cezası yok.
Para cezası var herhalde.
Avrupa Birliği'nde dijital hizmetler yasası var. Burada bu konu, yani şey kısmı, yanlış ve yanıltıcı bilgiler dahil edilmemiş yasaya. E, Almanya'ya bakıyorsunuz, sosyal ağlarda kanun, kanun uygulamasını iyileştirme yasası var. Orada e, hapis cezası yok. Rusya'ya bakıyorsunuz. Bakın en otoriter devletlerden bir tanesi. Rusya'daki yasada dahi hapis cezası yok.
Rusya'da bile yok.
Orada balkondan atıyor abi, ondan da.
Yani Rusya'da Rusya'da o başka, o yani otuz bin ila yüz bin Rus rublesi para cezası var, maksimum ceza.
Evet.
Yani işin özü şu, ben şunu söyleyeyim, yarınki yazıma da yazdım. Bu Ömer Çelik, Hüseyin Yayman, kendisini yakın tanırım. Mahir Ünal, onu da çok yakın tanırım. Efkan Ala, çok demokrat bir valiydi Diyarbakır'da çalışırken, AK Parti'ye katıldıktan sonra o da değişti. Bunlar böyle demokrat takılıyorlar. Yani sorsanız Türkiye'nin en demokrat adamları onlar. Ama bugün bu sansür yasasını çıkardıkları için Gurur fotoğrafları çektiriyorlar. Yazıklar olsun diyorum ve hepsine de bir isim takıyorum. Hepiniz sansürcüsünüz diyorum. Yani tarihe biz nasıl şimdi yüz yıl önce istibdat dönemini, e, aktörlerini sansürcü diye şey yapıyorsak, yüz yıl sonraki nesillerimiz de arkamıza o yansıttığımız fotoğraf var ya, onu tarih kitaplarından bakacaklar, sansürcüler diye, istibdatçılar diye bunları suçlayacaklar.
Ve tarihe öyle geçecek.
Bakın göreceksiniz. Biz göremeyeceğiz de yani e, ne, bizden sonraki nesilde nesil belki evet öyle.
Belli olmaz ya. Belli olmaz kimin görüp görmeyeceği.